Herkese merhaba. Yeni bir Helium videosuyla daha karşınızdayım. Yine Light Hotspot geçişi ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Biliyorsunuz en son dün geceki videoda ekip e, belli bir seviyenin altında P O C rate kalırsa e, artık geri dönüşü e, planlıyoruz diye açıklama yapmıştı. Duruma bakacaklardı. Şimdi bugünkü durum şu ana kadar da iyi gittiği için e, şuradaki grafikte göreceğiniz üzere normalde yüzün altında P O C rate. Fakat dün geceki son güncellemeden sonra işler toparlamaya başladığı için ve gerçekten de benim mesela hotspotlarımın hepsi en az bir tane bir activity'si de olduğunu da görüyorum kendimde. İşlerin e, düzelmeye başladığını gördükleri için bakın witness count'lar da artmış durumda. Transaction miktarları da arttı. Tabii ki tam istenilen yerde değil, biraz da kendileri de kısıyorlar biliyorsunuz. E, dolayısıyla şu anda iptal, yani geri dönüş olmayacak. Devam ediliyor light hotspot'lara. Bir de test ortamında önemli bir de bug bulmuşlar. Bazı hani şu anda tam istedikleri performansta olmadığını fark ettikleri. Şimdi onu çözüp onunla ilgili de bir sürüm yayınlayacağız dediler. Dolayısıyla daha da iyi olacağını düşünüyorum. Daha sonra da ayrıyetten de P O C rate'ini daha da arttırma. Hani daha fazla aktivite olsun. Dediğim gibi düşük tutuyorlar bilerek ki performans bir sorun olursa şey yapmasın, tüm sistem kilitlenmesin diye. Özetle dün gece hani daha şeydi, geri dönülecek, tekrar port açmamız gerekecek, statik I P gerekecek falan gibi durum vardı. Şu anda yok arkadaşlar. Bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten siz de mutlaka hissediyorsunuzdur. Özellikle video yorum olarak girerseniz sevinirim. Hala hiç benim hotspot'umda hiçbir sorun, bir activity yok. Her şey normal gözükmesine rağmen diyorsanız bunu paylaşırsanız sevinirim ama dediğim gibi ben kendi hotspotlarımda yani üç dört gündür hiçbir activity olmayan dört beş tane hotspotum vardı. Hepsinde en az bir iki tane activity oldu. Sanki toparlıyorlar gibi. Dediğim gibi buradan da görülüyor. İnşallah daha da şey olur. Tekrar geriye gitmek zorunda kalmayız. Bu vesileyle paylaşayım istedim. Ee, yine bir gelişme olursa paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.